Yeniş kasabası kayıp çocuk izler. Ay haberler çok güzel. Şeyler çıkıyor. Çıkmışlar mı? Kayıp olmuş ha. Kayıp, kayıpmış. Hani bizim kız gibi. Evet evet. Ne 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 ne. Ab abla abla ne ne. Ay şeyden Anne bu akşam ne var yemekte? Bilmiyorum kızım çok her şey pahalandı. Ben... Ab niye mi yapsam acaba? Hayır diyemem. Bence bugün kentek söyleyeyim. aynen aynen kentek söyleriz. Ya baba yine mi bu haberlere bakıyorsun? Şuran kayın bari. Evet kız haberlere bakıyorum. Çok şey değil O zaman bakma. Ay aynen aynen. Aa kızım ne oldu? Ne oluyor ya? İyi çok eğlendim bir daha kayacağım. Uf kaydan önce sürüyordum kardeşim de kaydı sağ olsun. Ya of. sarına bakma. Nereye gitti o ya? Neyse. Uf, kardeşim böyle işte. Evet doğru. Geliyor saklanın. Ah bir şey saklanacağım. Geliyor saklanın. Ya. Pardon arkadaşlar. Duruyorum. Tekrar başlıyorum. Sahneden. Aa geliyor. Ne yapacağız bir de çekik ee, çek. Şey, şey, e. tane baktı gibi. Neyse. yolsun saklanacağım. Ah. Ben gizayım. Bu gerçekten hiç düzelmeyecek. Ya kardeşimi özlüyorum. Ne kadar oyun oynardık onunla. Evet kızım çok özlüyoruz biz de. Ben de şuraya oturayım. Belki ben kardeşim bulmuşlar. Oraya gitti mi? Evet tamam. Ben de oturayım şuraya. Evet ben ajan yarasa. Beni görmediler. Beni yosun sahnede. Çok şüpheli davranıyorlar. Evet bugün... evet gerçekten çok kötü bir şeymiş bu değil mi? Kadir Allah'ın sakın in, beni orada hiçbir şey zannederler. Ben şöyle gıdım gıdım. Evet görmediğini zannediyor halbuki eşya taşıyıcılar taşıyıcılarına benziyor. Eh bir adım daha evet yosun buraya koydum. Şuraya geçeyim. Evet benim sığınağım olmalı. Evet bu sığınak gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bir şeyler unutmak gerek. Evet evet ya. Aa ben kapıya bakarım. Kim geldi ki. Kapı kapıcıdır. Allah kapıcıdır kızım. doğru. Niye böyle şeyler benim başım? Çelik. Kim o? Ela. Çıkış. Kargo. Aa peki peki. Para. Bir dakika. Bunların da hepsi beni ee, bekletiyor. Buyurun paranız. Bakayım. 200, Tamam. Sara. Anne. Siz para yiyeceksiniz büyük ihtimalle. Aha, tabii ki de hayır. Buyurun kalemini yaz. Para hemen yiyeyim. Aa, diğer parayı ben almadan gittim. Neyse. Ben geleyim de götüreyim Şunu parayı burada bırakayım. Kalem. Of. gerçekten çok kötü olmuş. Ow. Gerçekten çok kötü olmuş. Evet, evet. <laughs> şey, tablet kalemin gelmiş. Arkadaşlar pardon annem televizyon izliyordu ses çıktı biraz. Al tablet kalem geldi. Ne? ne? <laughs> of. Bugün benim herhalde ölmek için. Ay cenazem hep cenazemde bile beni düşürürler tabuttan. Allah Allah gel Allah Allah. Oh Allah şükür. Bu kareme çok ihtiyacım var gerçekten. Şimdi istediğim şeyleri yapabilirim. Baba artık tabletli işin bitti mi? Hani bu ay hani bu eski adımı söylüyorum. LPS avukatlığı izleyeceğim ya bir tane kayıp kardeş videosu çekmiş hani benim kayıp kardeşim gibi. Onu izlemem gerekiyor. Hay kızım git telefondan izle. <laughs> Uf iyi. Şöyle oturayım. Uf, yeni tablet kalemliyle neler yapıyorum. Kulem çok iyiymiş. Yazayım şuraya. Bal kayıp. Lütfen onu görürseniz bizi arayın. Telefon numaramız. kanalım bitti mi? Korumalı geldim bu sefer. Hı, 0, evet evet bitti. Şey balıçın şey. Aa balıçın şey yapıyor. Ee, adı neydi? Posta yapıyor. <laughs> oh yallah. Ben yine bunu yanımda taşıyacağım. Bu tencereyi aldıysa. He doğru diye hatırladım yemek yapacaktım. Aa kendik söyleyeceğiz ya. O zaman kek yap. Ya da kurabiye yapsam? Yok kurabiye yapayım. Ay evet tamam. Buna bakayım bir dakika mesaj gelmiş. Baba! Allah! Uf. Ya baba! Oha! Salonda kavga çıkmış. Baba. Ya salonun haline bak. Babam da baya baya bir korkmuş herhalde. Uf. Uf. Ay. Efendim kızım ne oldu? Niye bağırıyorsun? Ya baba. İmtihane çok deli babam da hatarlık ihtiyacım var. Benim de ihtiyacım var kızım. Ya bal için bir şey yapıyorum. Poster yapıyorum gerek yok ki balık bulur zaten de sonunda benim şu videoyu izlemem gerek <gülüyor> <gülüyor> kızım bağımlı olacaksın bu gidişle hayır olmaz kızım şimdi zaten birkaç saate bir birkaç <laughs> evet, şey, bir saate bitecek şimdi senden kaçmıyor videosu ya <laughs> kaçıyor zamanlama koydu Ne oluyor. O videoda hatta bal için bir rezervasyon da yapılıyor. O videoyu izleyenler yani balı kolayca bulabilirmiş. <laughs> Al kızım istediğini yap. yap. Hatta bekle. Al kızım izleyebilirsin istediği videoları. Hepsinde bala yardım ediyor değil mi? Evet evet. Tamam o zaman. <laughs> Tamam, kaldık. Dur, şimdi de babamla geleyim. Al babayın derneği, siz oyun oynarsın. Tamam. Ayy! Tamam, kendime yer buldum. Tabi, tamam. aslında var. Kalem nerede? Tamam. Minişler kasabası kayıp kardeş iyi seyirler. Of hiçbir şey bulamadım. Neyse sana gidelim. Aa sonam çalınmış. Telefonum burada. Allah Allah kanı. Ha şöyle. Tamam sonam. Bir şeyler düşüneyim. Allah dursun. Bir şeyler düşüneyim. Ne yapsam? Ay kovdu beni. Ben şimdi Nerede izleyeceğim? Of ne bu salonda izleyeceğim. Ben şurada şu. Şimdi Baba baba balkonda balı bulabilir misin? Öyle diyorlar. Ne? Telefonu da alayım. <laughs> Kandırdım. Bir ikinci kez. Ding dong. Ağacım ya. Çıkart. Şey, merhaba. Ee, burası 9 numara değil. Ee, şey yok. Altı numara çıktı. Ha, aradığın yer. Ay sen bala benziyorsun. Bal kim ya? Hey bal bizim kızımız Neyse. Efendim ne vardı? Şey benim adım bal. Sanırım benim ailem burası. Ne? Şey, dedim ki sanırım burası benim ailem. Kömürür! Aa, anneme ne oluyor ya? Neyse. Yok yok, kömür kömür. Şey... Im, sana çok güzel bir haberim var. Benim de sana çok kötü bir haberim var. Bizim kız yalan söyledi, balı bulamıyor. Bulmuşsun, bal geldi. Sanırım bizim kızımız kayıp kızımız. Ne? Vaaaah! Wow. Oradan gitti. Nasıl ne oluyor? Herhalde kabiye gitti. Uf, çok bekledim. Allah ne oluyor? <laughs> senin adın Bal Eee, evet. Peki... Şey... Senin soyadın ne? Bal ve soy adında... ...geliyor. Saygın oyunu. Evet. Soyadını söyle artık soyadını söyle. Soyadı ya. Neydi ya? Youtube. Neymi? Ne? Ha şey. Şu, şuraya geçin. Benim soyadım ya. Adını bağlı açık mı? Hayır. Yal benim adım. Yatçım değil, yalçım. Soyadım yalçım. Pahalı yalçım. Ne oluyor ya? Sen bizim ailedensin. <laughs> evet bizim ailedensin. sinan telefonla oynuyorum. Ay ne oluyor acaba? Allah ne oluyor? Gel buraya. Ay ne oluyor yok. Neyse ben avokado. Ay millet de avokado izlemeye devam edeyim. Ya e de var mı? Gel şuraya. Ya çekme. Sen bizim aileden Aaa. Pardon. Senin soyadın Yalçın mı? Evet. Gel bal. <laughs> bal. Ya bir durum Telefonumu unuttum. Youtube çekmem lazım. <laughs> Kızım çekil oradan. Kızım çekil. <laughs> of çekildi sonunda. <Gülüyor> <Gülüyor> Yeter artık. Koltuğun altında izleyeceğim. Şu tabletim. Şuraya. Kolemi tamam Geliyor geliyor Ay ne oluyor Şey ben geldim Şey ben geldim <laughs> Yabancı şey Yabancı şey <laughs> Ne oluyor burada Şarkı bir şey sevmiyorum bir daha. Şer, şerleşmişim. Ne oluyor ya? Allah, Allah öldü beni. Dur bir dakika. Bekle. Evet. Asbiyel As Allah. Kızım neyden bahsediyorsun? Kayıp kardeşim, kayıp ablam bu. Evet kızım, hadi gel. Ne?

Oradan bal sesleri geliyor. Herhalde hayal görüyorlar. Bir bakayım. Evet işte ocağı bildiğimi gördün mü? Bal. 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 Seni çok özledim. Pembeş. Ben de seni çok özledim. Bir de mı? mi? Evet evet. Şunu şuraya koyayım. Başla. My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Cha Cha. Clap, clap, cha cha cha. My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Cha Cha. Clap, clap, cha cha cha. Oy, Şimdi arkadaşım çayı. <laughs> Geldik. Hadi devam. Devam et. My name is Boom Boom. My name is Chiki. My name is Cha cha <laughs> Bir dakika kit. With a cabasil dirb chik cha cha. Boom boom. Chi ki cha-cha boom boom. Chi cha cha. Boom boom. Cop cap cha cha cha. My name is Lala. La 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 la. Chikit cha cha. Boom boom. La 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 la. We say nutum koyayım. Ay çok güzel. Neyse şuraya koyayım Ay şuraya koyayım. Koydum. Ay. Ay kızım çok güzel. Evet. <laughs> ben şuradan koyayım. Ay bir daha yapayım. Allah. Gerçekten çocukluğu hiç anlamadım. Ben de. Ben de. Yani herkes. Neyse ben gideyim de yeni güzeller var. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Burada ben bir tane kayıp çocuk yaptım. Onu da bugün buldular böylece. Bu arada e, şey çocukları kayıp olan, kardeşleri kayıp olan filan kişilere geçmiş olsun diyorum. Çok üzülüyorum. Yani çok kötü bir şey. Pardon sınavdan diyeyim Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı ve en yakın ama en yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ee, şey unuttuğum bir şey varsa onları da sizin için daha yeni öğreniyorum. Allah sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Keyifli Görüşürüz. Görüşürüz. Bu arada YouTube kanalı olanları da çok seviyorum. Yani yani bahsettiğim kişi Honey World, I Hardy World. Ben çok seviyorum. Bunu kendi bilişimle söylemedim çünkü bununla söylesim geldi. Herkese görüşürüz. Bir dakika görüşmeyiz. Son bir şey yapacağım. Ay. Seni çok seviyorum o yüzden kayıyorum. Hiii.